Herkese merhaba arkadaşlar. Brave King'de bir de daha berabersiniz. Ben İsmail, yanımda Onur yok bugün. Maalesef. Ama Onur gelecek. Daş kılıç al. Al, daş kılıç mı istiyordun evlat, al. Şunu alayım abi. Aldım. Şunu hemen. Lan get. Ha, yere git. <laughs> Bunu videoda sayıyor musunuz bilmiyorum ama atacağım bunu da. Bunu da atacağım. Ne yapayım? <laughs> Video mu lan? Atacağım gene. Bakarsınız öyle. Kaç saniye bilmiyorum. Bir dakika. Neyse uzatmaya gerek yok. Bir dahaki Hunger Games'te görüşmek üzere.